Yoksa o karının evinde yemek falan mı yediniz?
Mantıyla aşure yapmıştı.
Ne, yedin mi?
Biz yemedik.
Babanız gönderdi, artık zıbarıp yatsınlar diyor. Ha, içki de içiyorlar. Nane likörü, bayılırım.
Pes başıma, pes başıma, püskülü ben olayım. Püskül başıma, selam başıma.
Kartal! Lanet olsun sana! Yavrumu yedin! Seni öldüreceğim!
Bana bak! Hadi ver! Anlamı ver, ver! Aa, burada olmaz. Ne oluyor? Burada veremezmiş.
Ay, kendimi beyaz perde artisti Türkan Şoray zannettim. Demek gazetede resimlerim çıkacak, ay!
Ne gülüyorsun lan? <laughs> Yuh, salak aşık! Ulan insan aşık olur mu be?
Yemek yemesini bile! Hangi yemekle hangi çatalı alacağım, bıçağı nasıl tutacağımı bile, her şeyi, her şeyi dayı beyden öğrendim.
Hiç telaş etmeden sessizce yürüyüp sola giden merdivenden oraya geldik. Tamam burası. Tamam. Heh. Şimdi şurası merdivenler. Tamam. Ver arkanı duvara. Verdik. Bana bak, biz buradayken kimse görmez değil mi? İnşallah.
Kardeşin elektrik mühendisi olacak ki motorlar hep çalışsın. Öyle değil mi lan?
Ay, öyle babacığım. Haklısınız babacığım.
Çok mahcup ettin beni.
Aa, lafı mı olur? İçim parçalandı kıyafetine. O ne zibidilik ya? Ayıp ayıp.
Vallahi.
Elma... Vay elma gibi!
Yok, senin gibi vekil vükela olsun diye. Tövbe tövbe! Zorla söyletiyor insanı!
Birman, Birman'mış. Muzaffer Birman'ın kızı, Birman. Amanın, abo! Bu ne hal kız? Yoksa sen de mi fanfifon oldun?
İçelim mi? Siyah havyara da bayılırım. Senin de karnın acıktı mı?
Kim bu Erol? Nereden tanıyorsun onu?
Aa, kayak şampiyonu canım! Sen tanımıyor musun?
Deutschland, Deutschland über alles! Volkswagen, Taunus und Mercedes! Göbel, auf Wiedersehen! 1.
Hayatımın en huzurlu dakikalarını bak kendi bilir, Nurancımın yanında geçirdim.
Duydunuz mu? Peki saatlerini nerede getirdin domuz?
Ne istedim benim o kendi halinde sevgimden? Öyle sessiz uzaktan bir sevdaydı işte.
Kendimize dışarıdan bakabilmemiz lazım. Kendi aranda konuşma!
Buz gibi şerbet var. Brrrr. De abicim vereyim mi bardak, için ısınsın sabah sabah.